Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yüz birin nasıl oynanması gerektiğini, ne taktikle oynanması gerektiğini yüz bir okey uygulamasıyla oynayarak uygulamalı olarak göstereceğim. Kanalıma da hoş geldiniz. Biraz bunları size anlatırken rakiplerimi bekleteceğim. Yüksek ihtimalle bana küfür edecekler. O yüzden bana beğenilerinizi ve abonelerinizi eksik etmeyin. En azından ben de kendimi bu şekilde avutayım. Birazdan sesli sohbetten küfür falan, hakaret tarzı cümleler görürseniz aldırış etmeyin. Ben aldırış etmeyeceğim. Ben buraya size bir şeyler anlatmak için girdim. Şöyle bakalım. Orta ayar. Bir elimiz var. Ne iyi ne kötü. Şimdi buradan siyah beşi göndereyim ben peşin peşin. Sonra ikili gidecek. Şunlar da sekizi belki şurada siyah sekizle matchleyebilirim. İyi, misafir açtı. Ona artık atış serbest, istediğimi atabilirim. Bana bir özgürlük sağladı. on ikiliyi atmayacağım herhalde başta. Belki iki tane on ikili çekebilirim. Daha taş var. Gerçi yerde bakın kırmızı on ikili ile siyah on ikili çıkmış bile. Dolayısıyla bizim on ikili çekme ihtimalimiz düştü. Şöyle sarı beş çeksek de açarım. Sarı beş çekersek eğer. Aa, yüz yirmi dört açmış. Nereye açarız? Açamayız. Ben onu yüz iki yüz üç sandım. Neyse. Bakalım. Taşı çekelim. Bir sarı beş lazım ama. Bir sarı beş. Bir de siyah sekiz falan. Şey, özür dilerim. Sarı sekiz falan çekersek güzel olur. Ve bu da fena olmadı. Kırmızı üçü atacağım ben. Ara taş bekleyeceğim. Şunları bir toparlayayım. Şöyle biraz daha fazla getirsin. Şimdi ne oldu? Burayı açarsak onlu çeksek yüz yirmi iki yapar. İki sayıyla açamayız. Benim şu an bu elde mutlaka yarar taş çekmem gerekiyor. Mutlaka diyecektim. Ceyhun da açtı. İnşallah çift açmıştır. Çift açtı. on ikili attı. Süper. Şimdi Ceyhun'dan ben yarar bir taş bekliyorum. on birli onlu gelirse olur. Üçlü bu artık kurtarmıyor. Yani şu yüzden açtım üçlüyü. dört, beş, altı, on, on beş, on sekiz, yüz yirmi altı kurtarıyormuş. Yanlış oynadım. Ama arkadaşlar şunu hesap ettim. Bakın kırmızı onlu gelirse çekersem de açıyorum. Ama bana Ceyhun yüksek atacak. Çift açtığı için on birli attı. Şimdi oldu sanki. Şöyle yaparsak açmış oluyoruz. Evet. Yani nispeten planladığımız gibi oldu diyebilirim. Açtık, taş iki dedik. Açmamaktan iyidir. Ben açamayacağımı düşünüyordum bir an için. Bakalım. O da alırsa, bana taş gelirse belki çiftte sarı dörtlü çıkmış. Sarı altılı piyasada yok. Belki sarı altılı gelirdi bana taş getirseydi eğer. Ama fena değil. Zor eli açtık arkadaşlar. Ha, en düşük sayıda ben yemişim. Güzel. Bak hep orta ayar geliyor. Hiç böyle bitere gidecek el gelmiyor ki şu el eğer ara taşlar gelirse hiç fena olmaz. Bir kırmızı sekizli, bir sarı üçlü çekersem çok güzel olur. Burada neyi önce atmalıyız? Onu bir düşünelim. Burada neyi önce atmalıyız? Şöyle bir başlayayım. Biraz da sizin daha net görmeniz açısından şöyle yapalım. Her taş bir yere yarıyor gözüküyor. Şöyle. Evet. Oo, şimdi buradan göndereyim. Çok güzel yeri çektim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Siyah on ikiliyi tutacağım çünkü on üçlü. Yani bir tane daha siyah on birli çekersem birleştirebilirim. Çok güzel bir yer daha çektim. Fena değil. En azından boşa çekmedik. Şöyle yaptık. Güzel bir hal alacak şimdi bakın şekline, şemaline elin. Şöyle. Galiba ben eli açacağım şimdi. Ceyhun açtı. Ceyhun beni duyuyor ya. Vallahi. Yani bu eli bir önceki halde açmalıydım. Şimdi yüz otuz iki açmış. Bekleyeceğim.
Bekleyeceğim. Şimdi bu nasıldı? Okey nerede? Kırmızı on birde alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Eli değiştirsek de alamıyoruz. Çünkü kırmızı on bir bize lazım. Şu an sarı on bir çifti çıkmış. dokuz işlek. Bunu şöyle kenara çekeyim. Mavi beşliği atarsa alacağız. Alacağız. Bakalım ne atacak. Ceyhun Ceyhun <laughs> dediğim kişinin adı da Cüneyt'miş. Okey çektim. Okey çektim. Çok güzel. Okey çektim. Çok güzel. Şöyle yaptık mı bitiyoruz değil mi? Tık tık ve şak şak şak. Güzel oldu. Müthiş oldu. Bitişe gitmez diyordum. El istediğim yerler geldi ama gayet güzel yerler geldi. Şimdi tamamen skor tablosuna göre oynayacağım. Eksi yüz doksan ikiyim. Benim açmamam çok mantıksız. Ben açacağım. Yani direkt bir yere atsın bana. Attı. Cüneyt bugün bana çalışıyor. Şöyle. Okey mi alsınlar hiç umurumda değil. Şöyle mavi on iki. Aa, bilgisayar. Süper. İstediğimi at atabilirim. Şöyle yaptık mı? Ben bu eli biterim bile belki. İndirdim direkt peşin peşin bu e, oyunu kendime garanti etmek için. Ya bu oyunu kazandım arkadaşlar. Artık çok bir ihtimal yok yani. Cüneyt'in kafa atması lazım. Kafa atması lazım. Eksi iki yüz iki yine kurtarmıyor. Cüneyt'in okey atması lazım. Benim ya beni etkilemiyor öyle söyleyeyim. Ben yine birinci oluyorum. Burası zaten bilgisayar. İstediğimi atıyorum. Hadi skor tablosuna tıklayalım. Bakın şimdi Cüneyt elden bitse eksi iki yüz alacak. Bana da iki katı gelse elimde de sayı yok. Zaten ben her türlü kazanıyorum oyunu. O yüzden Cüneyt sadece ikinci olabilir. Bak Cüneyt bana çalışmaya devam ediyor.
Taş iki dedik. Bitme ihtimalimiz de düştü. Çift açmak lazım. Çift açmaları lazım birinin. Ya da benim şu an çektiğim taşın muhakkak işlek olması lazım ki işleyeyim ve taşım tek kalsın. Bir sonraki taşımda da işlek çekersem biteyim. Ben per yapıp bitme ihtimalim kalmadı ki Cüneyt bence çift taştı şu an. Yok, düz açtı. Cüneyt işleğimi de çekti. Cüneyt bugün tamamen bana çalıştı arkadaşlar.